Makam mevki vermişiz. Ondan sonra içimize girdikten sonra bunlar melanetini işlemeye devam etmişler. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nu 200 sene içerisinde bitirdiler. Hani ağacın içine ahşap bir binanın olsun veyahut da normal bir ağacın içine hani ağaç güvesi derler, girdiği zaman ne yapar? Hemen bir kere de yıkmaz o ağacı. Değil mi? Ne yapar? Bir müddet sonra yiye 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 ağaç içinden çürür gider. Osmanlı'yı da bunlar böyle çürüttü kardeşim. Her türlü fitneyi, fesadı içimize soktu. Şu an günümüzde yaşadığımız ülke, şu an bizim yani öyle bir envai çeşit din anlayışımız var ki ülkedeki insanlar ve Müslümanlar olarak herkesin kendi kafasına göre ayrı bir din var ya. Tarikatların dini ayrı, cemaatlerin dini ayrı. A cemaatinin dini B cemaatinin dinini tutmuyor. Birinin dediği öbürünü yalanlıyor. Şimdi bunların hepsinin ağzından çıkanlar şöyle al. Ha, Allah'ın kitabı Kur'an. Koy Kur'an'a bir bak bakalım ölçü. Hiçbir tanesinin ağzından çıkan laf söz Kur'an'a uymaz. Peygamberin sünnetine uymaz. Niye? Ya bunları da bu şekilde türeten yine zaten Yahudiler ya. İçimize girmiş adamlar. Lawrence diye bir Yahudi var. Ajan. İngiliz ajanı. Duydunuz mu? Orta Doğu denilen bölgede, bugün Filistin, Irak, Suriye, Arabistan, Yemen'e kadar denilen bu bölgeye Orta Doğu deniyor ya. Ha, bu bölgede Osmanlı'nın hakimiyetini bitiren, oradaki halkları, Müslüman halkları Osmanlı'ya karşı düşman edip ayaklandıran ajan, baş ajan Lawrence. Nereden çıktı bu adam? Adı Lawrence ama gerçek adı Lawrence değil. Yani gerçek adı Lawrence de orada milletin içine girip de fitnesini fesadını saçtığı zamanki adı Lawrence değil. Bir tane medresenin şeyhi, şeyh rolünde adam. Ve oradaki bütün insanları Osmanlı'ya karşı, İslam'a karşı ayaklandırdı. Müslümanı Müslümana kırdırdı. Ne oldu? Orta Doğu'dan Osmanlı'nın ayağı kesildi. Ne bileyim Afrika'dan, Trablusgarp'tan, Libya'dan, Cezayir'den Osmanlı'nın ayağı kesildi. Kesildi, kesildi derken en sonunda da Osmanlı'nın başını kestiler değil mi? Koskoca hilafeti, atalarımızın kurduğu koskoca 600 yıllık devleti yıktı. Kim yıktı? Aa işte bu namussuzlar yıktı. İçimize giren ajanlar yıktı. İçimize giren melun Yahudi yıktı. O Lawrence denilen şahıs, şimdi bunlar İngiliz vatandaşı olduğu için adamlar belli bir süre geçtikten sonra kendi zamanında 50 sene önce, 100 sene önce yemiş oldukları haltları hiç korkmadan yayınlayabiliyorlar. Adamın hatıratını yayınlamışlar. Adam anlatıyor. Ben diyor o Müslümanların içindeyken diyor, Onlardan biri olarak takıldım. Onlarla beraber yedim, onlarla beraber içtim, onlarla beraber hacca gittim, namaz kıldım, oruç tuttum. Ve onlara hocalık yaptım ben diyor adam. Ben diyor onlarla yaşadığım dönemde diyor odamda iken diyor, kendi kaldığı odada, odanın kapısı da içeriden sürgülü kapılı iken dahi diyor, kendimi otomatiğe almışım diyor. Geceleri kalkardım diyor, teheccüd namazı kılardım. Hani normalde de onlarla beraber bir arada oturdukları bir takım yerlerde de teheccüd namazı kılıyormuş ya, otomatiğe almış kendini. Tek başına iken bile, kapı kilitliyken bile diyor, kendimi otomatiğe aldığımdan dolayı diyor ben gece kalkar teheccüd kılardım. Ha bu adam Müslüman olduğu için mi kılıyor? Ajan adam, ajan, ajan. Ajan seni beni onu bunu kandırmak için. Ya bugün işimizde ajan yok mu? Koskoca Osmanlı'yı yıkan bu melun Yahudiler. Bu namussuzlar Kur'an'da ben demiyorum ha. Şimdi bu sefer de derler ki birileri ya işte hoca Yahudilere melun diyor. La ben demiyorum kardeşim, Kur'an'da Allah diyor ya. Melun diyor bu millete ya. Melun, melun, lanetli millet diyor. Ben onlara lanet ettim diyor. Allah diyor. Ya ben bunu anlatınca burada millet, bazı insanlar rahatsız olmuş. Niye rahatsız oluyor ben anlamadım. Aksine rahatsız olmaması lazım eğer Müslümansa bir adam. Bugün o melunlar bak 10 ay oldu Filistin'de görüyorsunuz değil mi, Gazze'de yedikleri haltları. Çoluk çocuk 7 sülale 12 cet hepsini orada imha ediyor değil mi? Elinde hiçbir şey yok. Çadırda duran bebeleri katlediyor adamlar ya. Bunlar melun değil de ne? Zaten Allah Kur'an'da melun diyor. Ben Kur'an'da ne diyorsa, Allah kitapta ne diyorsa ben burada onu söylüyorum. Onu söylemeye çalışıyorum ama bazı insanlar bundan rahatsız olmuş. Vallahi olan olsun. Allah kitapta ne diyorsa ben o kitapta yazanı anlatmaya devam ederim. Çünkü Cenab-ı Hak bunlarla ilgili o kadar çok şeyler anlatıyor ki Kur'an-ı Kerim'de. Yani Cenab-ı Hakk'ın bunlara lanetli dediği kadar var anlatılan şeyleri izlediğimiz zaman, dinlediğimiz zaman. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Zekeriya Aleyhisselam, duydunuz mu peygamber? Değil mi? Bunların şerrinden 100 yaşında bir adam bu adam, 100 yaşında. Öyle geçiyor kaynaklarda. Bunların şerrinden korunmak için adam gidiyor bir ağacın kavuğunun içine giriyor. Yani ağaçları bilirsiniz. İçi böyle boşalır bazı ağaçların. İçine bir insan, iki insan, üç insan girer. Böyle bir ağacın kavuğunun içine giriyor adam. Ben bunların şerrinden ben uzak olayım diye gidiyor oraya giriyor. Bu melun millet, bu Yahudiler. Zekeriya Aleyhisselam da Yahudilere gelmiş bir peygamber aynı zamanda. Peygamber bu adam. Ve içine girdiği kavuğun içinde, eskiden bilirsiniz belki, eskiler bilir. Koca hızarlar olur böyle, destireler. Enli böyle, şu kadar da eni olur. İki kişi bir taraftan tutar, iki kişi bir taraftan tutar. Koca ağaçları kesersiniz ya. Öyle bir destireyle ağacı ortadan ikiye kesiyorlar. İçinde Zekeriya Aleyhisselam var. Peygamber var içinde. Peygamberle beraber ağacı ortadan ikiye kesiyor. Kur'an da anlatıyor bunu ya. Allah anlatıyor ya.
İşte Yahudi böyle bir millet. Kendilerine gelmiş olan bir peygamberi ağacın kavuğunun ortasına cart diye böyle ortadan ikiye kesen bir milletten senden ne bekleyeceksin kardeşim? Bu o kadar namussuz bir millet bunlar. Bunlara sırtını dönmeyeceksin. Bunlara sırtını döndüğün an işin biter. İşte Osmanlı'yı bitirdiler. Bizi de bitirdiler kardeşim. Bizde de yani şu an yani toplum olarak içimizde 72,5 millet var. Herkesin kendi kafasına göre ayrı bir din var ya. Kur'an'a göre din kabul eden yok. Herkes kendine ayrı ayrı bir takım şeyler icat etmiş. Onun arkası sıra gidiyor. Allah'ın kitabını kaldırmışlar rafa. Kitaba göre konuşan, Allah'ın kitabına göre, Kur'an'a göre konuşan, peygamberin sünnetine göre konuşan bir Allah'ın kulu yok. Konuşan da konuştuğu zaman konuşan da işte eleştiriyorlar. Tu kaka diyorlar, gösteriyorlar. Yani biz Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bu Yahudilerden bahsettiğinden dolayı biz bahsediyoruz. Kur'an'ın üçte biri neredeyse Yahudiden bahsediyor ya, bu milletten bahsediyor. Nasıl melun bir millet olduğundan. Ya peygamberi bile ortadan ikiye kesen adamlar bunlar. Yine bir başka ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak diyor ki yine aynı bu Yahudiler için, Yahudi millet için diyor. Sadece Zekeriya Aleyhisselam'ı kesmemiş bunlar ha. Birçok peygamberler kesti öldürdü bunlar diyor, katletti diyor. Hazreti İsa Aleyhisselam hangi dine geldi? Hangi millete geldi biliyoruz mu? Hristiyan diyoruz değil mi? Hristiyan diye bir şey mi vardı eskiden? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan Hazreti İsa Aleyhisselam'a kadar 20 tane peygamber geliyor. Ve bunların hepsi de Yahudi milletine geliyor ve Hazreti İsa da dahil. Hazreti İsa da Yahudilere gelmiş bir peygamber. Ama ne yaptı bunlar? Sattılar Hazreti İsa'yı da. Onlar sattılar değil mi? Bizanslılara teslim ettiler sözde. Ama Cenab-ı Hak işin öyle olmadığını söylüyor. O satan Yahudilerden birinin suretini Hazreti İsa'ya benzeterekten Bizanslara teslim edildiği, onlar da ona göre işte bu haç işini falan oradan çıktığı söyleniyor. Ki İsa Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak onların elinden alıp kurtardığını ve belli bir zamana kadar bu dünyada normal bir insan olarak, bir peygamber olarak yine kendisine inananlara beraber yaşattığını ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Ve normal bir insan olarak vakti zamanı gelince de normal bir şekilde vefat edip ahirete intikal ettiğini ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Yani bu Hristiyanların peygamber olarak kabul etmiş oldukları Hazreti İsa Aleyhisselam bile Yahudilere gelmiş bir peygamber. Ona bile kalleşlik yapan bir millet bu Yahudiler. Yani bu Yahudi öylesine namussuz bir millet. Kur'an'da Cenab-ı Hak insanların, insanoğlunun baş düşmanı olarak iblisi, şeytanı söylerken ikinci baş düşman olarak da hep bu milletten bahsetmiş Kur'an-ı Kerim'de. Yahudiden bahsetmiş. Nasıl bir millet olduğundan bahsetmiş. Niye? Masal olsun diye mi bahsediyor Cenab-ı Hak bize bunlardan? Hani hikaye olsun diye mi? Ya aklınızı başınıza alın diyor ya. Bak bunlar geçmişte böyle böyle haltlar yediler. Yarın bir gün eline düşerseniz onların size de yemeyeceği halt yok bunların ya. Öyle değil mi? Koskoca bir peygamber Zekeriya aleyhisselam.
Adamı ağacın içinde destereyle kıtır kıtır ortadan ikiye kesip adamı şehit ediyorlar peygamber ya. Kim yapıyor bunu? Ha işte şu İsrail var ya aşağıda. Güneyde bir İsrail var ya hani orada bebeleri katleden. İşte bu namussuzların dedeleri yapmış. O namussuzların torunu bunlar da. Ya bunlardan daha ne bekleyeceksin ki? Bunlar melun diyor Cenab-ı Hak bunlara ya. Melun benim lanetlediğim bir millet diyor. Yani biz bunlara karşı uyanık olalım diye zaten Cenab-ı Hak Kur'an'da bize bunu belirtmiş, anlatmış. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bu melun Yahudilerle ilgili anlatmış olduğu ayetleri anlatıyoruz biz ya. Başka bir şey anlattığımız yok. Müslümanım diyen adam bundan rahatsız olmaması lazım. Aksine sevinmesi lazım ya. Sevinmesi lazım. Tedbir alması lazım. Ya bugün bizim her şeyimizi, ülke olarak her şeyimizi ele geçirmiş bunlar ya. Her şeyimiz bunların elinde ya. Yani şu boykot boykot olayı çıkmasa millet ya öyle uyuyacak yine. Gaflet uykusunda uyumaya devam edecek. Ya dünya kadar İsrail malı mal var bu ülkede satılıyor ya. Bilerek bilmeyerek şimdiye kadar almışız. Şu an hala almaya devam eden insanlar da var içimizde, yok değil. Değil mi? Hani bunu öğrendikten sonra almazsa bir insan onun imanının gereğidir o. Bugün Orta Doğu'da, Filistin'de, Gazze'de bebeleri katleden bir ülkenin malını alıyorsan sen direkt o ülkeye destekte bulunuyorsun kardeşim. Onun attığı bombanın, onun sıktığı merminin parasını sen veriyorsun. İman sahibi bir adam buna bir kere bir dur der. Almaz ya. Biliyorsan onun gavur malı olduğunu, İsrail malı olduğunu almayacaksın. Almaman lazım zaten. Alırsan bizzat sen onun yapmış olduğu o zulme sen de ortak oluyorsun, ortaksın. Ha beraber gidip mermiyi beraber sıkmışsınız, ha mermiyi sıkana parasını vermişsin. Arada hiçbir şey yok. Bizim yasalarımızda bile ne var? Azmettiricinin de bir suçu var değil mi? Eğer bir adam para verir ya da başka bir şekilde birisini azmettirirse, git bir yerde bir cinayet işlediği, ne oluyor? Azmettiriciyi de alıyorlar değil mi içeri? E sen azmettirici oluyorsun kardeşim burada. Sen resmen azmettirici pozisyonunda oluyorsun eğer o İsrail malını alıyorsan. Aldığın o para oraya kurşun olarak gidiyor, bomba olarak gidiyor. Sen de onun bir ortağısın. Orada yapılan zulmün ortağısın. Allah bunun hesabını hem bu dünyada verir hem de ahirette verir. Kurtulamayız yani bundan. Hasılı yani Kur'an-ı Kerim'de bu Yahudi'den o kadar çok bahsediyor ki Cenab-ı Hak. Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam iki tane peygamber göndermiş. Adamlar yine sapıtıyor ya. Başlarında iki tane peygamber olmasına rağmen. İki tane ya. Daha başka bir millet yoktur. Daha başka bir ümmet yoktur o şekilde. Başlarına iki tane peygamber verilmiş. Yani bu kadar yaramaz, bu kadar hain, bu kadar pislik bir millet ki Cenab-ı Hak bunların başına iki tane peygamber vermiş. Biri Musa Aleyhisselam, biri Harun Aleyhisselam. E ona rağmen namussuzlar namussuzluklarını yine yapmışlar. Ne yapmışlar? Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na gidince Cenab-ı Hak'la görüşmeye hemen bir tane buzağı icat ediyorlar altından. Koca bir inek düşünün yani. Koca bir dana düşünün. Altından yapmışlar. Ve ayet-i kerimede geçiyor. Anlatıyor Cenab-ı Hak. Böyle hafif de bir rüzgar esince böyle acayip acayip enteresan enteresan sesler çıkarıyor. Makam mevki.